Türkiye'nin Kaan Milli Muharip Uçağı'nı uçuracak olması İsrail başta olmak üzere bölgedeki birçok ülkeyi endişeye düşürüyor ve bu uçak ile alakalı bizi sıkıntıya sokabilecek en önemli husus kendi geliştirdiğimiz TF-35.000'in 2030'lu yıllardan sonra ilk uçuşlarına başlayacak olması ve bu esnada geçecek 2-3 yıllık süreç esnasında Amerika Birleşik Devletleri'nden tedarik edilecek bu uçak motorlarına oldukça ihtiyacımız olacak. Dolayısıyla bunu fark ettikleri için ne diyor mesela ShayGal? ShayGal, İsrail'in havacılık ve uzay sanayisinin başındaki isim. Diyor ki Türkiye'nin son yıllardaki politikaları S-400 alımı, nükleer füze programı, Hamas'a destek, Kıbrıs ve Yunanistan gerilimi nedeniyle ülke artık güvenilir bir NATO ülkesi değil, İran gibi agresif ve tehlikeli bir aktöre dönüşüyor. Neden? Çünkü 28 Şubat süreçlerindeki eski güzel günlerini özlüyor bu Siyonist devletin şerefsiz mahlukları. Bu şartlarda ABD'nin Türkiye'ye F-16 ve F-35 satması strateji değil, tehlikeli bir taviz olur. Biz zaten F-35 satılmasını Allah biliyor istemiyoruz. Ama Amerika Birleşik Devletleri satma kararı konusunda CAATSA yaptırımlarını kaldırdığı takdirde de siyasi stratejik bir alım olarak iki filo mesela F-35'in NATO görevlerinde de kullanılmak maksadıyla alınmasıyla alakalı çok da fazla bir itirazımız yok. İtirazımız Kaan projesinin asla durdurulmaması. Neden? Bakın burada okuyoruz. Türkiye'ye savaş uçağı satmak İran kadar riskli ve buna engel olunmalı diyor. Şimdi burada tabii bu çok önemli. Şunu söylüyor. Donald Trump İran'a F-35 satar mı? Tabii ki hayır. Oysa 25 Eylül'de Erdoğan'ı ağırlayacak. Türkiye'nin S-400'lerini aldığı için F-35 programından çıkarılmış, böylece NATO güvenliğini ihlal etmişti. O zamandan beri Ankara'nın durumu daha da kötüleşti. Akdeniz'de nükleer projeyi hızlandırmak. Yani Fransa'daki 55 tane nükleer santral var. Hiç kimse açısından herhangi bir tehdit oluşturmuyor. Türkiye'nin bir tane temiz enerji üretmek maksadıyla ihtiyaç duymuş olduğu hususu planlaması İsrail'in havacılık sektörünün başındaki kişi açısından çok büyük tehdit. Ama daha devam edelim. Atina'ya hedef alan füzeler test etmek, bakın burası çok önemli. Kaan jetini seri üretmek, tüm bunları Kıbrıs'ta AB topraklarını işgal etmeye ve Hamas'ı desteklemeye devam ederken yapıyor. Şimdi Kaan jetini seri üretmek anlaşılan o ki İsrail açısından oldukça korkulu bir rüyaya dönüşmüş. Şimdi tabii burada bu anlamda eğer bu adamlar Kaan üretiyoruz diye bir rahatsızlık duyuyorlarsa bizim mutlak surette ama mutlak surette yapmamız gereken en önemli hususlardan bir tanesi Kaan'ın ilk uçuşlarında kullanacağı Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek motorları bu Boeing'ler karşılığında mutlak surette emniyete almamız lazım. Yani bakın burada ShayGal açık bir şekilde dile getiriyor. Yani bunlar diyor Kaan üretiyor.